Xenohelt ve onun alternatif silah sistemine karşı tüm gücümüzle savaşıyorduk. O sırada Keith Zukanator'u ortaya çıkardı.
Ateş Helios!
Al bakalım.
Savaşmakla çok meşguldüm. Sadece patlama sesini duydum. Çok gürültülüydü. Tebrik etmek için geriye döndüğümde o ve Mira gitmişti. Başlarına ne geldiğini merak ediyordum.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Yetenek etkin!
Alev pike işte.
Yetenek etkin!
Diyor nişancısı.
Bu kadar maskaralık yeter. Onları yok edin.
Oh. Oh. İyi misin Ingram?
Endişelenme. Sadece bir sıyrık. Beni yavaşlatamazlar.
Bakugan Savaşçıları. Son öfke.
Siz sürüngenlere kıymetli el filme dokunmamayı öğreteceğim.
Kahramanım. Ha? Aa, dostum. Bütün bu makineler de nereden geldi?
Ha, yine ne var?
Yetenek etkin!
Parlak kalkan! Aferin Nemus. Oh. Orada bana yer açmaya ne dersiniz?
Prens Hydron mu? Babana geri dönmeye karar verdin öyle mi?
Bekle Dragoid.
Ne bekliyorsun? Ateş!
Sanırım kızgınlığı devam ediyor. Yetenek etkin. Ezici kılıçlar. Füzyon yeteneği etkin. İkili kılıç.
Hmm. Alternatif silah sisteminin ilk denemedeki performansı çok iyi. Fakat hala geliştirilmesi gerekiyor. Analizlerin tamamlandığından emin olmak için son bir tarama daha yapacağım. Mükemmelliği arayan biri asla çok dikkatli olamaz. Bir şeyleri gözden kaçırıp bize karşı saldırıya maruz bırakabileceğini düşünmekten nefret ediyorum. Hah, bu nedir? Bu gelen bir video sinyaline benziyor. Kaynağı bu boyutun ötesinden geliyor. Fakat nasıl?
Baba.
Ha? Mira, burada ne yapıyorsun? Dinle. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Hayır, katılmıyorum.
Yine sen.
Sana son bir çağrı yapmaya geldik. Baba.
Pes etmeyeceksin, öyle değil mi?
Baba lütfen, bu çılgınlığı durdurmak zorundasın.
Alternatif silah sistemini kapatmak isteseydim bile yapamazdım. Bunun için çok geç kaldınız.
Baba.
Yeter! Zenoheld'in planının tamamen şeytanca olduğunu fark ettiğine eminim. Nasıl olur da senin gibi iyi biri bunun bir parçası olmaya devam eder?
Çocuklar, bizleri yok etmek üzereler.
Dostum, neredeyiz biz? Bu şey çok güçlü.
Aa, ha? Hey, Keith ve Mira nereye gitti?
Son gördüğümde gövdede delikler açmaya çalışıyorlardı. Belki bir yolunu bulmuşlardır.
Evet, <laughs> belki de başardılar. Bunun anlamı biz de kendi deliğimizi yapabiliriz demek.
Eğer düşmanın sığınağına girebilirsek sonra...
Doğru. Hızla içeri girip bütün palyaçoları dışarı çıkarabiliriz.
Aslında patlatmak için güç reaktörünü bulmak zorundayız çocuklar.
Hadi yapalım çocuklar.
Jet çekirdeği hazır.
Savaş ekipmanı güç! Savaş ekipmanı yeteneği etkin. Jet çekirdeği seviye iki. Evet, bu çok eğlenceliydi.
Bundan hoşlandıklarını sanmıyorum.
Ben memnuniyetle onlarla ilgilenirim.
Gidin, buradan uzaklaşın.
Gaz! Onu duydunuz çocuklar.
İyi şanslar bu.
Biri arkada kalmalı ve arkayı korumalı. Yani kuşatılmak istemiyoruz.
Evet tamam, Elfin ve ben bunu yapabiliriz.
Maruço, sence uygun mu?
Evet. Üçümüz birlikte harika bir takım oluruz.
Dikkatli olun çocuklar. Çok kötü hissediyorum. Yapamam.
Aptal olma Elfin. Orada inanılmaz savaştın sen.
Ve şimdi geride kalma ve diğerlerini koruma zamanı, tamam mı? Ha? Aa, tamam. Bu çok tuhaf.
Gaz. Hepsi içeri girdi mi?
Evet. Onlar için yolu temizledim.
Bu iyi. Çünkü artık gücüm kalmadı.
En azından savaşarak yenileceğiz.
Yetenek etkin. Aksel hızlı.
Bu da ne? Drayoid mi?
Beni hapisten çıkardığın için bu borcumu ödedim.
Sanırım ödeştik. Ben de babana Kral Zenohel'de geri döneceğini düşünmüştüm.
Artık kimse beni etrafta istemiyor gibi görünüyor.
Şun, güç reaktörünü bulacağını düşünüyor musun?
Evet. Eski bir ninja akıl oyununu kullanarak alternatif silah sisteminin ayrıntılı planını ezberledim. Bu taraftan.
Ah, onlara bakın. Benim ateşime doğru uçan gece kelebekleri gibiler.
Bekle Dan, bu bir tuzak.
Olamaz.
Çocuklar, şuraya bakın, şuraya.
Onlar nereden geldi?
Yeni Vestroia'dan olduklarını sanmıyorum.
Sen ne dersin Drago?
Hayır, onları daha önce hiç görmedim.
Eğer yeni Vestroia'dan değillerse o zaman nereden geldiler?
Görünüşe göre arkadaşlarınız sanal tuzağıma yakalandılar.
Ah. De, Drago.
Alternatif silah sisteminin içine sürpriz bir özellik ekledim.
Gitmelerine izin ver.
Arkadaşlarınız ancak savaşı kazandıkları takdirde gidebilirler. Aksi takdirde sistem onları sentezleyecek ve veriye dönüştürecek. Ve sonra sonsuza kadar benim olacaklar.
Baba hayır.
Ha?
Lütfen baba. Bunu durdur. Birden babama ulaşmak zorundayım.
Hadi Drago. Şimdi kaçma zamanı.
Aha, olamaz. Darnsleif'i tam ortasından ısırdı.
Yetenek etkin. Şeytan ve ay ışığı kesicisi.
Sana yalvarıyorum. Lütfen baba bize geri dön.
Gözlerim.
Bu güneş gibi.
Göremiyorum.
Drago! Bu çocukları zor durumda bırakacak görünüyor. Vuruş zamanı. Yetenek etkin.
Ayaktik ejder. Aa!
Ne?
Ingram!
Yetenek etkin!
Dalga kalkanı!
Bu onu orada tutmalı. Yapışkanlı tuzaktaki bir hamam böceğine benziyor.
Yetenek etkin! Rüzgar ekosu!
Bunu durdurabilirsin. Ve yeniden babamız olabilirsin.
Percival, hayır!
Pekala, yetenek etkin!
Alev reflektörü!
Yetenek etkin!
Parazitik yıldırım.
Savaş ekipmanı yeteneği etkin!
Et çekirdeği! Aa!
Niçin ağlıyorsun? Bunun ne kadar güzel olduğunu göremiyor musun? Ben alternatif silah sistemini meydana getiren adamım. Bunu yapmak için başka bir boyuttan bilinmeyen veriler kullandım. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Baba.
Bunun anlamı dışarıda içinde Bakuganlar ve bizim bilemediğimiz teknolojiler olan başka dünyaların olduğu. İşte bu yüzden bütün bunları bırakmamı ve sizinle gelmemi nasıl söyleyebilirsin? Oradaki bütün muhtemel verilerin analiz edilmesiyle birlikte alternatif silah sistemi evrim geçirecek. Ve bir gün belki de mükemmelleşecek.
Rüyanda görürsün dostum.
Dan!
Bu şey kesinlikle mükemmellikten çok uzak.
Bu da ne böyle? Bilinmeyen dört Bakugan'ı yok etmeyi başarabildiler mi?
Seninle sohbet etmek isterdim. Ama güç reaktörünü yok etmek için devam etmek zorundayız. Böylece akşam yemeğinde evde olabiliriz.
Durun, cesaret edemezsiniz. Eğer güç reaktörünü yok ederseniz...
Yap Dan! Bu şeytani aleti küçük parçalara ayır.
Şimdi yap Dan.
Taraflar konuştu. Hazır mısın Drago?
Sadece o sözcüğü söyle Dan.
Pekala, patlatma zamanı. Yetenek etkin! Ejder ateşi!
Diyor nişancısı.
Rüzgar gücü, parlak gölge vuruşu.
Parlak ol.
Hadi çocuklar, ayrılma zamanı.
Benim eserim, o yok edildi.
Bu yer patlamak üzere. Baba, lütfen bizimle gel.
Kate.
Gitmek zorundayız. Korkmamalısın baba.
Bu patlamalar diğerlerinin başardığı anlamına mı geliyor?
Sanırım öyle. Bu başka ne olabilir ki?
Buradan uzaklaşmalıyız. Tehlike içindeyiz.
Haklısın, gidelim.
Prens Hydron nereye gitti?
Onların hareketlerini hemen cezalandırmak için vakit yok. Tahliye etmek zorundayım. Fakat bu daha bitmedi.
Barbros, detach!
Ne?
Barbara!
Aa! Aa!
Bir yere mi gidiyorsun yaşlı adam?
Hydron!
Ah.
Savaş ekipmanı yeteneği etkin. Sukanator. Hadi Mira, bu taraftan acele et.
Tamam. Baba, hadi gitme zamanı.
Gitme zamanı.
Baba! Git, yardım et. Oh, hayır, baba.
Hadi gidelim.
Evet, Molozia'nı hareket ettirebilir misin? Böylece onu kurtarabiliriz.
Hayır Mira, beni burada bırakın. Vakit yok. Gitmek zorundasınız.
Böyle söyleme. Seni burada bırakmayacağız.
Üzgünüm Mira.
Baba!
Geri dön!
Nereye gidiyorsun?
Bence yalnız kaptan gemisiyle beraber batmaya layıktır. Bana katılmıyor musun baba?
Çıldırdın mı Hydron? Senin de başaramayacağını fark etmiyor musun?
Baba!
Gitmesine izin vermeliyiz Mira.
Onu burada bırakmayacağım.
Kaybedecek zamanımız yok Mira.
Baba!
Bu da ne? Bakuganlar savaş halindeler.
Bunu yapma.
Vol, Link, yakında orada olacağım.
Peki ya Profesör Clay?
Maalesef Prens Hydron Kral Zenohead'le birlikte ölmeyi tercih etti.
Dostum.
Yok bir şey. Ben iyiyim çocuklar.
Mira.
Zenoheld, Prens Hydron ve babam öldüler. Sonunda hepimiz güvendeyiz ve yolumuza devam edebiliriz çocuklar.
Evet, sonunda bitti.
Evet.
Ha!
Yolculuğumuzu tamamlayıp Vestal'a geri dönme zamanı geldi. Kabul ediyorum. İlk karşılaşmamızda sizlerin taraftarınız değildim. Fakat şimdi ailem gibi oldunuz. Teşekkürler Dan.
Ha, ben teşekkür ederim Mira. Kendine iyi bak.
Bizi çok fazla özlememeye çalışın, tamam mı?
Pekala, öyle olmamasına çalışırız.
Sakin ol Şun.
Her zaman.
Seninle birlikte savaşmak zevkti Ingram. Bu büyük bir şerefti.
Şimdi daha iyi misin?
Aa, evet, yüzde yüz geriye salto atabilirim. Görmek ister misin?
<laughs> Helios?
Endişelenme Drago. Tekrar karşılaşacağız. Umarım aynı tarafta yer alırız.
Yaşadığımız onca şeyden sonra öyle umuyorum.
<laughs> Umarım öyle olur.
Den, sakın başını derde sokayım deme, tamam mı? Her zaman arkanı kollayamam ben. Ama eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa iletişim kurmakta da tereddüt etme.
Teşekkür ederim.
Sen bana yanlış yolda olduğumu gösterdin ve bunun için sana teşekkür ediyorum Dan Kuso.
Her ikimize de. Ve şimdi müttefik olduğumuz için daha da memnunum.
Müttefik mi? Dostum, biz kardeşiz. Pekala, kendinize iyi bakın çocuklar. Kendinizi özletmeyin. Her zaman ziyarete gelebilirsiniz.
Sizleri her zaman evime beklerim.
Bir gün geleceğiz.
Evet.
Evet.
Dan.
Hey, endişelenme, onu yine göreceksin.
Vestal Destroyer'i, varış yeri Vestal. Gidelim.
Maruço, sadece üç haftada bunu tamamen tamir edebildiğine inanamıyorum. Bir savaş için hazır mısın?
Evet, bana yardım etmesi için Aquos Aquimos'u seçeceğim.
Evet, iyi iş. Ve ben de Ventus Hawktor'u alacağım.
Ya sen ne dersin de?
Hadi, cevabı biliyorsun zaten. Benim için tek ortak Drago'dur.
Özür dilerim. Bakugan savaşçıları sizler ne oluyorsunuz?
Ha!